<clears throat> Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Scary Teacher oynayacağız. Hemen play now. Neyse. Şimdi şu şu ne yaptığımı da bilmiyorum ama. Ha, sıfır enerjiyle ben ne yapacağım? Ana. Enerjim sıfır. Evet. Başla. Ne bu? Ha, anladım bile.
I'll punch the heck out of this snowman.
Biz on kardan adamını bozmuşuz. Biz de düzelteceğiz.
Run away, you miserable
Bozduk, düzeltiyoruz. Herhalde öyle, aynen. Hem. Heh, video. Arkadaşlar video izleyeceğim, onun için videoyu dondurmam gerek. Evet arkadaşlar, reklamı izledim, geldim. Şöyle gideyim hemen. Şimdi etrafta bir şeyler aramam gerek. Ay. Aa, burada havuç var. Havuç. Hmm. Çocuklar duymasın da ki havuç musun sen? <laughs> De ben ne yapacağım şimdi? Gezelim. Ay ay aman aman, nerede o? Ha. Spor yapıyormuş. Yukarıda bir şey var mı acaba? Neyse. Şuradan malzemeler alalım. Bir dakika, orada ne var? Bu ne? Ne ki bu? Galiba lazım bir şey. Al bakayım. Şunları da alalım. Ne olur ne olmaz. Her şeyi al. Her şeyi al. Her şeyi al. Tamam. Yer doldu. Ha, bir dakika. Bakayım. Dışarı çıkıyorum deme. Herhalde ya. Bilmiyorum artık. Çıkıyor mu? Ha, çıkmıyor. Tamam. Sen bu buraya oluyor mu? Tıkla diyor. Aa, ama aa, aa, versene. Allah Allah. Neyse. Ay, kapatma. Pasta yüzüne fırlatacağım beni görürse. Tuz al. Nerede o? Ay, gördü beni.
Aa, bir dakika. Tıkla. Tıkla ha. Aa, gördüm beni. Aldım mı?
Doing in my house?
Ya Allah'ım ne ara ya. Little bat. Ne diyor anlamıyorum zaten, İngilizce konuş. Little bat. Enerji sıfır. Enerji sıfır. Bu nedir şimdi? Tövbe yarabbim. Gitti reklam arkadaşlar, gitti. Neden reklam çıkıyor ki sürekli? Ben bir yere mi tıkladım sanki? Evet. Açılsın, bekliyorum. Bekliyorum. Hı. Hmm, hmm. Tamam, biliyorum zaten.
I'll punch the heck out of this snowman, and you'll be next.
Geçebilir miyiz? Onu düzelt falan filan diyor herhalde burada.
Run away, you miserable kid.
Hmm. Ben şöyle şarkı çıkartıyorum bundan. Ama ne gerek var? Harbi. Bir dakika, ne yapıyorduk biz en son? Şunu alıyorduk. Nerede o? Aklımda kaldı. Evet, burada. Diğerleri bence gereksiz. Yani ne yapılabilir ki? Rengi solmuş. Ha. Ha. O mutfakta hazır. Ben de şu spreyi alayım. Sprey galiba bu. Çıkıyor mu mutfaktan? Helva yapsana. Ve hazır dışarıdayken biz de içeri girelim. Hmm. Hmm. Hmm, burada bir şeyler var mı? Bilgisayar. Açmadık değil mi biz? Neyse. Aa, hiç bulaşmayalım. Buralarda bir şey var mı? Yok. Nerede? Bir şey olması gerek. O kadarla yetinmez. Çünkü bu bu. Burada burada kesin bir şey var. Anahtar. Geçemem. Dur. Aha, buldum. Ben gider, o geliyor. Ben kaçar.
I'm really beautiful.
Wow diyor. O kadar Bu zili mi çalıyor? Evet, koyalım bakalım. Koy. Boya. Boya. Ne kadar zekiyim. <laughs> Gelsin şimdi. Gel zil çalayım. Herhalde. Bilmiyorum. O mu geliyor, ben mi çalıyorum? Tamam. Karşısında bunu görünce mutlu oldum. Biz bu kardan adamı kötülük mü yapmamız gerekliydi? Neydi yani? Ben anlamıyorum. Uh, nasıl canım acıdı. Wow, geliyor. Tamam, şimdi kardan adama bakıyor. Bak bak. Ha, baktı gitti. Orada bir şey olmasın. Ya ne ne gerizekalı.
I will punish you, you little rascal.
Yumurta fırlattı ya. Ben de sana pasta fırlatacağım, iyi izle. Kardan adam içinden geçti. Biz neden geçemiyoruz? Ne?
I will punish you, you little rascal.
Hep bu ne yapıyor? Sen ne biçim bir şeysin ya? Gitsene uzaylı. Uzaylı. Kendisi bir uzaylı arkadaşlar. Kabullenemiyor. Bu sefer aynı şeyden. Aa, içecek. Tam da yavaşladım ha. Talih kuşu. O gidene kadar ben de içeceğimi almış olurum. İçecek. İçmeyecek. Al. <laughs> Git artık be. Ne kadar uyuşuk ya. Ben içeceği aldım yavaş halimle. Şimdi buna kötülük mü yapmam gerekiyor? Ben buna ne yapacağım? Ben sana ne yapacağım? Gerizekalı. Ne yapacağım ki ben buna? Karga mı getireceğim yoksa? Ana çok mantıklı. Kargayı nereden bulacağım sana? Korkuluk gibisin maşallah.
What should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look good in everything.
Ne diyor bu? Burada bir şeyler var mı? Aman ya. Karga olabilir mi buralarda? Aa, bu ne? Ne için bu? <gasps> Anladım. Orada havuçlar vardı.
Tamam, sürem bitiyor. Bana enerji, enerji lazım, bana enerji lazım. Havuç.
Oh, my beautiful hair.
Havuç alacağım seni havuç. Aldım mı? Aldım. Al bakayım. Bu. Yeter mi? Yetiyor mu? Gözleri mi de lazım? Midi midi. Gözleri de lazım mı? Tam bir deneyelim. Kalsın öyle. Geliyor mu? Geliyor mu? Lan gerizekalı geliyor musun? Neyse. Orada debelene dursun, ben de var mı bir şeyler bakayım. Evet. Bakıyorum. Enerjim tükendi. Enerjimi emdin Scary Teacher. Daha işi var mı adamın? Enerjim bitti ama bana enerji lazım. Hey o. Hey. Bu ne? Bundan ben bundan da kaçamam. Kim bu hızla? Onunla enerji almak istiyorum ben. İşte. Aa, diye dert yanar sonra. Ya kesin bir şeyler var. Bir şeyler. Gidemiyorum da ya. Ne bahtsızım ya Allah'ım. Azıcık şuradan. Git git git. Gideyim azıcık ya. Yukarıda ne olduğunu görmem gerek. Çabuk ya. Enerji şeyi yokmuş yukarıda. Boşuna çıktım. Aa, arkamda arkamda. Hayır, görme beni. Hayır, geliyor. Tam da buraya geliyor. Gelme. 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 Geliyor.
Geliyor. Gelme diyorum. Gelme. Gelmez misin? Enerjim yok. Ya of Allah'ım ya.
Doing in my house, you little brat?
Watch video, watch video, watch video. Dondur video, watch video. Nine video, windows. Anam. <clears throat> Reklama atladım geldim. Ne? Ben reklamı atladım ama. İzledim ben ama o reklamı. Bu ne haksızlıktır. Allah'ım yarabbim nedir bu ya? O kadar bir reklam boşuna mı izledim ben ya? Mutsuzum. Reklamım boşuna gitti. Boşuna reklam izledim. Çok sıkıcı zaten. Bana enerji lazım. Ay anam. Düştü, telefon düştü. Ah. Ne oluyor ya? Bu ne? Düz dur. Telefon düz dur ha. İyice mi bozmam gerekiyor bu kardan adamı? Ben ne yapacağım bu kardan adamı? Ha. Ha. Bak boşuna gitmez. Anam. Yo ha yani o kadar saniye. Evet. Aldım enerjimi geldim. Canlansın çabuk ya. İşim var. Daha yukarı gidip şapkayı alacağım. Git be. Git pislik git. Orada küreği alacağım. Ay son anda aldım da ben neredeyim? Ha doğru gidiyormuşum. E biz kızız, nasıl bir ses çıkıyor? Koşarken. Ay neredeyim? Aa bulamadı beni gerizekalı. Ay ben şimdi yukarı gitmem gerek. Ya ama ya, enerjim bitiyor.
Evet, buradaydı. Şimdi topuk. Topuk. Buradan geldim, buradan gidiyorum. Burada enerji şey var mı ya? Hiçbir yerde mi yok? Nasıl ya?
Stay out of my house, you little brat!
Nasıl gördün beni? Gel gel. Ben nasıl geleceğim acaba? Çok merak ediyorum. Ana nerede düştüm ben de? Aa, yukarı çıkıyor, ben aşağı iniyorum. Bu ne? Neyin kafası bu? Ne yapıyor bu? Lan ben normal kendi yerimdeyim. Bu hala kovalıyor nerede bu diye.
Stay out of my house, you little brat!
Ay. Umurumda değilsin. Baksana şu tipsize. Beni yakalamak için ta nereye çıkmış. Ben şuradan spreyi alayım. Kürek. Çabuk kaz. Ay neden attım küreği? Kürek kazdın mı? Aa, atınca da kazıyormuş. Tamam. Koy. Spreyle. Şapkayı tak. Havucu tak. Göz ara. Bu göz yani. Kesin yukarıda bir yerde o gözden. Bir dakika zil çalalım ilk önce şuradan. Aşağı iniyorum şuradan. Koşuyor mu bu? Ha, koşuyor sandım bir de. Enerjim bitiyor. Hayırlı olsun. Neredeyim ben? Ha. Burada olsun göz ya, ne olur. Ne olur göz burada olsun. Göz burada kalma. Enerji lazım, hiçbir yerde yok ama. Nasıl bir şeydir ya? Nasıl bir saçmalıktır? Bir yerde enerji yok. Lazım bize. Ne yapacağım ya?
Aha başladım. Bu beni ham yapar. Yer bu beni, öldürür bu beni. Yer bu beni. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bu beni yiyecek. Ama o gözleri bulmadan pek kapatacağımı sanmıyorum. Şurada bari enerji şeysi olsun ya. Neredeyim ben? Göz nerede ya göz? Ah, ah o keyif yapsın burada. Neler olsun. Bunun içinde bari göz olsun ya. Kardan adam göz. Ay neredeyim ben? Geçemiyorum. Gele gele buraya mı geldim ya? Ay neredeyim ben? Üf, ne kadar talihsiz. Hayır hayır. Aha gördü beni. Gördü beni. Görecek beni. Aa görmedi, aşağı indi salak. Ya göz nereden çıkacak? Ne olur. Bir bardak su. <laughs> Bir bardak enerji. Kapır kapır her şey. Evet. Ben ne yapacağımı anlamadım ki. Bir dahakine araştırırım bu kadar yoracağını bilsem. Bir de enerji nerede var? Ona da bakarım. Bu ne? Plan. Plat mı? Plat. Zıplayamıyoruz da ya. Ha, ben ben şey. Genç gibi ya, baksana. Tamam, kendimi yakalatıyorum. Ve de ya da wow diyor kendim, wow ne kadar güzel biriyim diyor.
Burayı iyi araştıracağım. Kesin buradan çıkacak çünkü. İki saat buraya bakıyorum lan diyeceğim sonra da. Nasıl ya diyeceğim kesin. Makas o. Makarala yapayım mı? Dokunduğum her şeyi alacağım. Neye tıkındım lan? Buymuş lan. Ben de bu heykele dokunuyorum şimdi. Yok. Hiç yok. Eğilebiliyor muyuz? Eğil. Eğilemiyoruz. Halimiz gitmiş. Halimiz kalmamış ki. Ay. Ha, ay. Kapıyı kapattım yanlışlıkla yüzüme. Şimdi kendimi ne yapacağım? İntihar edeceğim. Eğil bari eğil ya. Az da olsa eğil. Evet. Bu da böyle böyle işte. Makas ara bari bir şey yapak ya. Böyle yüzünü mutlu görmek istemiyorum ben bu. Gidemiyorum. Şuraya gideceğim de gidemiyorum. Orada değilsin değil mi? Hı. Elbise odası vardı bunun bir tane. Oraya gideceğim. Orada kıyafetlerimi keseceğim. Neredeyim ben? Burası değildi. Yok ya, burası değildi. Yok, buralar hiç değil. Aman ya, gideyim işte. Oha, burada. Düşsem biraz hızlanırım. Ya. Buldum. Giderim buldum. Giderim. Ha. Tamam, tamam.
Hemen görme beni. Pastayı almadan, suratına fırlatmadan durmayacağım. Heh. Sen iki saat çok yaşa, ben kaçmaya çalışacağım. Göbeğini atmışım ya. Oha. Ne kadar gıcık kaptı görüyor musunuz? Bak ben artık umurumda değilim onun. Gıcık kaptı ya. Bak dertini ben nasıl böyle bir şey katlanabiliyorum falan. Görmüyor beni bu kör ya. Neyse arkadaşlar. Yani böyle durum. Durum böyle yani. Enerji, enerji içeceği bile bulamadık. Böyle. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.